Günaydın şans kuşu. Günaydın aşkım. Günaydın. Aa! Aa, sabah mı olmuş? Heh. Söyle anneciğim. Söyle. Açayım mı seni? Açmamı mı istiyorsun sen? Ha? Gelecek mi? Gel hadi. Aşk kuş. Şans kuşum. Şans kuşum. Evet. Günaydın aşkım. Günaydın. Aa! Aa! Neye şaşırıyorsun bu kadar acaba? Çok güzel yumurta. Çok mu güzel yumurta?
Afiyet olsun. Bugün denizde kanatlı karıncalar var. Suya düşmüş çoğu. Çok esinti vardı dün. Acaba ondan dolayı mı dedik? Bakar mısın, yaşıyor. Boğulacak hayvan. Ay yazık, bu hayvanlar bir sürü ya suda. Hangini birini kurtaracağız? Bıraksak suda boğulacaklar öyle. Bak boğulup gidecek hayvan. Hareket göster. Evet, kurtarın onları, tamam mı?
Bak nasıl hareket veriyor.
Kıyıya çıkarın.
Kanatları ıslak, uçamıyorlar.
Evet. Kıyıya çıkarın bunları, tamam mı?
Alabilirsin bak, hiçbir zararı yok, görüyor musun?
Ben bir sürü küçük karınca buldum ama alamadım.
Korkacak hiçbir şey yok babacığım.
Bak anneciğim hiçbir şey yapmıyor, gördün mü? Kanatları ıslanmış denize düşünce.
Aferin.
Uçamıyor ya aşkım, kurtaramamış kendini. Onun kanadına bir şey olmuş bence ya.
Hayır hayır, açılıyor. Bak bu da öyle yapışık da hiç hareket yok. Bak nasıl hareketlendi, görüyor musun?
Aynen. Evet bak yavruları bile var. Yavru karıncalar bile düşmüşler.
Vallahi.
Neden bu kadar çok suya düşmüşler? Ya şu an acayip üzüldüm bu hayvanlara. Niye böyle olmuş ki bak. Bak şeye tutunmuş. Yosuna tutunmuş. Kıyamam. Kıyamam sana. Yaşıyorsun değil mi? Ay nasıl tutunmuş ya yosuna. Bak burada bir tane daha var. Bak bak çırpınıyor. Gel gel. Çırpınıyor hayvancık. Keşke şu an herkes farkında olsa bu durumun, kurtarsalar ya hayvanları. Bak ikisi de yaşıyor.
Küçükler yaşamıyor ama çok kolay.
Ya daha bebekler. Neden bu kadar suya düşmüşler kuzum bunlar ya?
Bebeğim rüzgar müzgar normal.
İki gündür aşırı rüzgar vardı. Onunla mı alakalı ya? Ama dün yoktu ki dünkü rüzgarda.
Keşke orada çevremiz de öyle olsun. Bildiğiniz şey oldu biz.
Mamunmuş masal bunun adı.
Bildiğiniz sokak kurduk orada.
Gözlerini gördüm bak.
Aynen.
Çok değişik değil mi?
Şey gibi, Amerika'daki Çin mahallesi gibi. Aynen öyle.
Küçücük gözleri var.
Bence bu karides.
Hatta bir tane abarttık olayı, arkaya kendimize bir tane
Karidese benziyor ama
Bak kolu,
ortak mutfak yaptık.
mamunmuş adı.
çünkü kıskaçları var.
Bir bulaşık makinesi getirdik.
Yengeç bence.
Arkadan çamaşır makinesi falan tabii.
Evet, kıskaçları var.
Ortak bir tane buzdolabı aldık falan.
Ama denk geldi yani.
Evet, elini alabilir misin?
Bayağı yerleşik hayat oldu.
Hayır alamam.
Gazebo çadırı aldık bir tane.
Ben alayım mı?
Ben abarttım, evden köşe
Tut bakayım.
Al istersen eline.
koltuk falan koydum içine.
Al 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 al.
Televizyon derken
Ben de alacağım ya gazebo.
Dur. Ay dur alamadım.
aklınızda olsun, bizim aldığımız yerden alın.
Ay bir dakika, iki parmağımla alayım.
Kira.
Kira çadırdan aldık.
Hürriyet.
Sen tut kabını. Tut kabını.
Hürriyet.
Ay dur alamadım kız.
Gözünü gördüm.
Numarasını da veririz eğer isterseniz.
Aa anne bunun bir kolu kopuk.
Kopuk mu?
Yani çünkü adam bazen açıyor bazen açmıyor.
Hı hı. Bak şurada kıskaç kolunun bir kopuk.
Ama en azından malın arkasında ve o rüzgarlı
Ay yazık.
Hı hı.
diğerleri
Neyse sen onu yerine sal da anneciğim.
Dur ben.
Karşı taraftaki arkadaşlar şeyden almışlar internetten.
Hayır dur ben onu bir yere
Güvenli bir yere sal onu, tamam
Yani biraz daha uygun
hı hı.
mı?
fiyat aldılar.
İleri bir yere salacağım.
Tamam, ileride bir yere sal, güvenli bir yere sal.
Aynen. Tabii tabii.
Ya ben
Buranın toprağı yumuşak olduğu için biraz altına taş koyacağım. Büyük ayağımız var ama ona rağmen batma yapabiliyor. Karavanın dengesi sık sık kaçıyor. Bu tarafta su girişimiz var çünkü bazen ıslanabiliyor. Burası biraz zemini kumlu. O yüzden ara ara bir dengesine bakmak gerekiyor. Bir taş buldum. En azından biraz daha geniş alana basacağı için daha konfor sağlayacak bize. Karavan alanlar ayaklardan alması gerekiyor. Hani düz zemine de bassa en azından ayaklara zarar vermemiş oluyorsunuz. Hem de daha sağlam bir şekilde yere basmış oluyor karavan. Ben şöyle bir şey aldım. Tork anahtarı. Yani bununla açma kapamak rahat oluyor. En azından ekstra yük bindirmemiş oluyorsunuz. Hani kırma ihtimaliniz minimuma düşüyor. Ön taraf aşağıda.
Bakalım ne durumdayız. T'nin üst kısmı var ya.
Tamam.
Tam ortada değil, banyoya doğru.
Değişiyor mu?
Şu an değişmedi hala.
Bizdeki cesarete bak, beyaz paspas serdik kapının önüne. <laughs> Biz bugün ne yapıyoruz?
Bugün sonunda City Water'ımızı bağlıyoruz.
Evet. <laughs> Alkış.
Normal bu kamp alanında suda sıkıntımız yok. Ancak hani karavanlara giden bağlantı yok. Biz de kendimiz vanasını vesairesini, musluğunu aldık. Ekipmanımızı aldık. Şu yani hortumumuzu aldık kendimiz için. Örgülü sağlam bir 25 metrelik bir hortum aldık.
Evet, uzun bir hortum.
İşte ara bağlantı ekipmanlarını aldık. Zaten şu uç City Water olan karavanlarda City Water olduğu için verilen bir vana. Bunu normal teflon sızdırmaz bantlarla sardık. Hem buraya hem diğer musluğu.
Hı.
Şimdi burada bağlantımız zaten çok basit. Yani hiçbir uğraştıracak bir şey yok.
Bu arada City Water bazı karavanlarda opsiyon olarak sunuluyor galiba, değil mi?
Yani çoğu karavanda opsiyon, hatta ithal karavanların bile çoğunda opsiyon diyebiliyorum.
Evet.
Bizim karavanımızda standart bir donanım. Bu kadar basit. Hani yeri bu zaten. Kilitlediğiniz anda vanayı açtığınızda artık evdeki gibi sınırsız suyunuz olmuş oluyor.
Evet, normal şebeke suyuna bağlanmış oluyoruz aslında.
Bu kadar basit.
Şimdi hidrofor çalıştırmadan sivriler girmesin. Normal suyu açacağım şimdi. Hidrofor sesi yok. Normal şebeke suyuna bağlanmış oluyoruz City Water özelliğiyle. Yani çok böyle basınçlı gelmiyor şu an ama iyi yani, en azından depo suyunu kullanmak zorunda kalmak yerine bunu kullanmak daha iyi.
Çok mu susadın sen? Oh, çıpır çıpır. <laughs> Tipe bak. Yeter mi aşkım? Yetmedi. Ama su bitti ki. <laughs> Şans her yeri ıslattın. Rahatladın mı aşkım? Oh, bir uyku çekersin şimdi var ya. Mis. <laughs> Şişinmeye başladın zaten. Tipe bak. Tipine bak ya. Hadi bakalım çamaşır yıkayalım. Biz böyle bir kirli sepeti yaptık kendimize. Bayağı da iş görüyor. Masanın altına en arkaya ittiriyorum. Bayağı da eşya oluyor içine. Bir de böyle katlanır bir sepetimiz var. Katlıyorsun, kaldırıyorsun, yer de kaplamıyor. Şimdi bunu açalım, dolduralım. Çamaşır makinesine gidelim.
Burada ortak kullanılan bir çamaşır makinesi var. Kamp alanına ait. Kendi deterjanınız ve yumuşatıcınızla yıkayabiliyorsunuz. Tek yıkamaya 100 lira alıyorlar. Böyle. Bizim kirpiciklerin yemeğini de koyalım. Makarna yiyorlar. <laughs> Çok enteresan bir şekilde. Bu akşamki menülerinde makarna var. Bakalım gelecekler mi? Geldi bizimki. Bak. <laughs> Makarnayı bulabilirler mi acaba orada? Oraya koydum ama.
Çamaşır asamayan ben. Kızımın havlusunu asayım.
Şuradan bakınca bir gülme geliyor bana. Sonuç bu. Beyaz paspas. Ya bir gün dayanmadı ya. Şu gri olan ne kadar kirleniyormuş kim bilir ama <laughs> görünmüyor. Görünmüyormuş. En azından şunda göz görmeyince gönül katlanıyormuş yani. Ama şuna nasıl katlanılır ya? Evet, beyaz paspas. Çok iyi fikir. Kadir sivrisinek avında. Rutinimiz yani bu bizim artık. Kaç tane var?
Bir tane var ya. Ama bir tanesi var bordo bereli kaçtı.
<laughs> Gerçekten bordo bereliler ya. Öyle bir yerlere saklanıyorlar ki. Oo, başarılı.
Aha bir tane daha var.
Sinekliği bozacaksın.
Kaçtı zaten.
Şimdi içeride şans olduğu için biz içeride likit sinek kovucular kullanamıyoruz. Sinek ilacını da sıkacağımız zaman çok iyi havalandırmamız gerekiyor. Ya da işte öncesinde bir saat kapalı bir şekilde kalması gerekiyor. Sonra bir saatte havalanması gerekiyor. Falan filan. Yani o arada Masal'ın uykusu geliyor. O havalandırmayı beklememiz Sıkıntı <laughs> oluyor. Hala avlıyor ya. Hala yakalayamadı bir tanesini. O yüzden böyle manuel yöntemlerle halletmeye çalışıyoruz biz de. Ama alıştık yani. Karavanda yaşıyorsan, kamp yapıyorsan bunlar işin cilveleri arkadaşlar. Sinek, böcek, arı vesaire hepsi işin cilveleri yani. Yapacak bir şey yok. Biz bu hayatı sevdik bir kere. <laughs> Olacak o kadar.